Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Ağustos ayında kent ekonomisi için büyük önem taşıyan Mersin Ana Konteyner Limanı yatırımına başlanmasına odaklandı. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın yanı sıra Hazine ve Maliye Bakanı, Ticaret Bakanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı, Tarım ve Orman Bakanı, Sanayi ve Teknoloji Bakanı, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı ile Oda ve Borsa Başkanlarının katılımıyla düzenlenen Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ekonomi Şurası'na katıldı. Toplantıda Mersin'in ekonomik yapısı hakkında bilgi veren Çakır, ardından kentin taleplerini aktardı. Mersin Ana Konteyner Limanı ile Çeşmeli Taşucu Otoyol projesinin tamamlanması için destek istedi. Ticaret Bakanı Ömer Bolat, kurmaylarıyla birlikte 2023 Şehir Buluşmaları programı kapsamında Mersin'de iş insanlarıyla buluştu. İş dünyası adına söz alan Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Yardımcısı Mustafa Özdamar, başta kalkınma planı içerisinde yer alan Mersin Ana Konteyner Limanı'nın hayata geçirilmesi olmak üzere lojistikten perakende sektörüne, tarımdan akaryakıta kadar sektörlerin taleplerini sıraladı. Toplantıya Meclis Başkanı Hamit İzol, Meclis Katip Üyesi Zeki Ceylan, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar, Sayman Üye Alpay Seyhan, Yönetim Kurulu üyeleri Gökben Gökbulut, İstiklal Koçyiğit, Zeynel Aydemir, Murat Akdoğ, Abdülkadir Orhun ve meclis üyeleri de katıldı. Mersin İli Oda ve Borsaları Müşterek Toplantısı, Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'ın ev sahipliğinde Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nda düzenlendi. Mersin Ana Konteyner Liman yatırımına başlanması için el birliğiyle çalışılması gerekliliği vurgulanan toplantıda tarım, turizm, lojistik sektörlerinde yaşanan sorunlara da değinildi. Ay içinde Mersin Limanı'nda artan yoğunluk ve beraberinde gelen sorunların çözümüne yönelik Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ev sahipliğinde istişare toplantısı da düzenlendi. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'ın koordine ettiği toplantıya Yönetim Kurulu üyesi Murat Akto, Meclis Başkanı Yardımcısı Ahmet Aktaş ile sektör paydaşları katıldı. Sorunların masaya yatırıldığı toplantıda kısa, orta ve uzun vadeli çözümler saptanarak bu çözümlerin takipçisi olacak kurumlar belirlendi. Ekonomik faaliyetler. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır, Türkiye'nin Avrupa Birliği olmak üzere küresel ekonomik vizyon ve politikalarının oluşmasında önemli rol oynayan İktisadi Kalkınma Vakfı'nın Yönetim ve Yürütme Kurulu'na seçildi. Başkan Çakır, ay içinde Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan Başkanlığında sektör paydaşlarıyla birlikte düzenlenen Akdeniz Meyve Sineği ile Mücadele Eylem Planı toplantısına katıldı. Akdeniz İhracatçı Birlikleri ev sahipliğindeki toplantıda özellikle hasat dönemi yaklaşan nar ve narenciyeyi tehdit eden meyve zararlısına karşı kısa ve uzun vadede alınması gereken aksiyonlar belirlendi.
Mersin firmalarının savunma sanayinden daha fazla pay alabilmesi de hedeflendi. Bu yıl 16.sı düzenlenen İDEF 2023 Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'na Mersin Ticaret ve Sanayi Odası ile Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi'nin şemsiye standında katılan 10 firma değerlendirme toplantısında buluştu. Toplantıda kentin savunma sanayinde gelişebilmesi adına yapılması gerekenler masaya yatırıldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ile Mersin Tarsus Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Sabri Tekli ev sahipliğindeki toplantıya Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Alpay Seyhan, Yönetim Kurulu üyeleri Gökben Gökbulut, İdris Üstemel, Murat Akto, İstiklal Koçyiğit ve Abdülkadir Orhun da katılarak görüşlerini aktardı. Mersin Büyükşehir Belediyesi ile kardeş şehir olan Çin Halk Cumhuriyeti Sining Belediyesi'nin Meclis Başkanı Duan Fada, beraberindeki heyetle Mersin Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Cem Bucugen'in, Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar ve Yönetim Kurulu üyeleri İstiklal Koçyiğit, Murat Akto ve İdris Üstemel'le birlikte ağırladığı heyetle dostlukların pekişmesinde gelişen ekonomiye dikkat çekilip iki şehir arası ticari ilişkilerin geliştirilmesi için yapılabilecekler görüşüldü. Dünyada artan ticaret savaşlarına karşın Mersin'in öne çıkan avantajları vurgulanarak Çinli iş adamlarının Mersin'e davet edildiği toplantıda Mersinli iş adamları ise Çin'de düzenlenecek Uluslararası Ticaret Fuarı'na davet edildi. Sinema ve dizi endüstrisi de kent ekonomisinin çeşitlendirilmesine yönelik değerlendirilen konular arasında yer aldı. Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Mustafa Özdamar, Mersin Üniversitesi İletişim Fakültesi öğretim üyesi Doçent Hakan Erkılıç ile Mersin Büyükşehir Belediyesi Kent Katılımı ve Sivil Toplumla İlişkiler Şube Müdürü Çağan Coşkuner'le bir araya geldi. Mersin Sinema Ofisi çalışmaları hakkında bilgi alındı. Mersin'de denizin temizlenmesi, kentin deniz ekonomisinden alacağı payı artırması adına Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin Deniz Ticaret Odası ile Büyükşehir Belediyesi Başkanları ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü'nde bir araya geldi. Genel çalışmalar. Ay içinde işletmelerin personel bulma konusundaki sıkıntılarını giderecek görüşmeler de yapıldı. Mersin Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi Şube Müdürü ve Girişimci İnsan Kaynakları Derneği Başkanı Serkan Özada ile dernek üyeleri Mersin Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Sefa Çakır'ı ziyaret etti. Yönetim Kurulu üyesi Abdülkadir Orgun'un da katıldığı görüşmede kariyer, mesleki eğitim, girişimcilik, istihdam ve insan kaynakları alanında birlikte neler yapılabileceği görüşüldü. Meslek komiteleri de sektörlerine yönelik çalışmalarını sürdürdü. 18 nolu Gümrük Müşavirliği Hizmetleri Meslek Komite üyeleri Mersin Limanı yetkilileriyle görüşüp sorunlara çözüm ararken 20 nolu Uluslararası Yük ve Eşya Taşımacılığı Meslek Komite üyeleri ağır vasıta şoförü eğitimi için yapılabileceklere odaklandı. 8 nolu Dayanıklı Tüketim Malları Meslek Komite üyeleri ara eleman sorununa çözüm ararken 15 nolu Mühendislik ve Mimarlık Meslek Komitesi üyeleri Mersin'de deprem sonrası yapı stoğunun incelenip eski yapıların tespit edilerek yenilenmesi ve kentsel dönüşüm konularında yapılabilecekler üzerine çalışmalar yaptı.
Kent protokolü, Çakır ve yönetimine iade ziyaretlerde bulunarak hayırlı olsun dileklerini iletti. Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Necip Çakırcıoğlu, Sahil Güvenlik Akdeniz Bölge Komutanı Tuğamiral Oğuz Bavbek, Çakır ve Yönetim Kurulu'nu ziyaret edenler arasında yer aldı. Mersin Ticaret ve Sanayi Odası, Mersin'in gücü.